Hepinize merhaba arkadaşlar, ben AYKURİ. Bugün C S G O Case'te tekrardan güzel bir kasa açımı yapacağız. Kasa açımına geçmeden önce burada depozito kısmından referans kodu bölümüne gelip küçük harflerle AYKURİ kodunu girerseniz bir dolar bonus paket artı yüzde on yükleme bonusunuzu alabilirsiniz. Ayrıca açıklamadaki ve sabit yorumdaki linklerden direkt siteye gelip e, kodumu kullandığınız takdirde dediğim bonusları alacaksınız. Sitenin bize sunmuş olduğu iki tane ücretsiz kasa var. Bu ücretsiz kasada her gün gelip açarak şansınızı deneyebilirsiniz. Bu kasanın içeriğini de size e, göstereyim. Çıkaranlar var. Bıçak çıkaranlar da var. Bu bıçağı çıkaranı hiç gö-, görmedim herhalde. Maksimum bu Gut Knife'i çıkaranı gördüm. O da e, rastgele olarak tamamen şansınıza bağlı olarak gelebilir. Buradaki üç dolarlık skin çıkarsanız bile tamam bedava bir şekilde hesabınıza çekebildiğiniz için hiçbir e, size zararı yok. Yani gelip açmamız tamamen sizin yararınıza. Burada bedava yüz dolar kısmı var. Burası nasıl bir şey? O gün en yüksek bakiye yükleyen kişi e, bu hesabına direkt e, yatırılıyor. Burada bakabiliriz mesela. Burada on dolar kazanmış bu arkadaş. on doları yatırmışlar hesabına. Şimdi en yüksek o yatırmış. O yüzden yüz doları hesabına e, gelecek büyük ihtimalle şu süre dolduğu zaman ondan daha fazla kişi biri yatırmazsa tabi. Burada mesela medium e, çekilişi var. Bu çekilişe gelip e, on doları yükleyip katılabilirsiniz. on doların üzerine ne kadar yüklerseniz de o kadar e, fazla şansınız oluyor diyebilirim. Burada diğerlerini de inceleyebilirsiniz. Bedava iki tane daha farklı çekiliş var. Aynı ücretsiz kasalardaki şartları yerine getirdiğiniz zaman oradaki çekilişlere de katılabiliyorsunuz. Bugün ne yapacağız? Bugün kilowatt kasasını e, açacağız. Kilowatt kasasına geliyorum. Kilowatt kasasında bildiğiniz üzere kilowattın içindeki bütün skinler burada var. E, ne yapmamız gerekiyor? Tabii ki güzel bıçak çıkarmamız lazım. Burada Safari Mesh bizi kurtaracağını düşünmüyorum. Buradan Fade falan çıkarsak çok güzel olur. Başlayalım açmaya. Beraber birlikte biraz açalım. Yaklaşık bin üç yüz bin dört yüz dolarlık bir açılım olacak. Ee, üç tane mor çıkardık ama bizi on iki seksen iki bayağı zarara soktu gibi gözüküyor. on iki seksen ikiye otuz beş dolar verdik. Case ardının ucunda duruyor. Bir şey vermedi. on dört yirmi dokuz. İyi değil. Zeus çok para etmiyor. Ya yirmi dokuz yetmiş güzel Star Train'i verdi. otuz dokuz dolar. Bizi artıya geçirdi ama tabii öncekilerle beraber zarardayız. Beraber iki tane daha, bir iki tane daha açalım. Ondan sonra aralarını hızlandırarak devam edelim. üç tane Zeus geldi. Ha bak burada güzel artıya geçebiliriz. Belki. Bakalım elli dört dolara idare eder. Güzel, fena değil. Artıya geçtiğim sürece benim için sıkıntı yok.
World Olympus geldi bir tane daha. Ama bunlar çok iyi gelmedi. Bu da minimal bir yirmi üç dolar. Yine eksideyiz. Hadi bir tane daha açalım beraber. Bir şey gelmedi. on dört yetmiş iki. Şimdi ben araları birazcık hızlandırarak devam edeyim. O bir şey çıkarsa da oraları yavaşlatırım. Aslında burayı hızlandırmama gerek yok. <laughs> Direkt bastığım gibi geldiği için burayı hiç hızlandırmama gerek yok. İlk bıçağımızı aldık. Bak Forest City Bed istediğimiz bıçak değil. Ama bizi şu an zarardan kurtarır. Kurtarır mı? Sanırım kurtarır. Kurtarır. Net bir şekilde bu bizi zarardan kurtardı şu anda kadar açtığımız kasalarda. Hatta biraz da artıya geçirmiş olabilir. Belki yüz dolar artı da olabilir şu anda. Güzel bu arada, güzel. En azından bir bıçak vurduk ama tabii daha yüksek bıçakları istiyoruz. Bu değil. Bunları istiyoruz. Devam edelim. Güzel. Bir tane Chrome kanal çıkardık. StatTrak minimal bir yüz altmış bir dolarmış. yüz altmış beş dolar fena değil, güzel. Tabi bundan pahalı yani, bundan pahalı herhalde. Bu bıçak kaç dolar acaba? Demek ki bayağı düşük bu bıçağın fiyatı. Devam edelim. Aslında buradan sonrasını hızlandırmayı kapatıyorum. Beraber açalım. Zaten on tane falan daha açacağız. Gelmedi. Hala güzel bir bıçak almamız, almadığımız sürece şu anda eksiye çıkacağız. İki tane güzel drop aldık ama tabii genel olarak baktığımız zaman bayağı bir eksi de sayılabiliriz bence. En sonunda bakacağız zaman ee, bir şey gelmiyor. beş dolar, beş dolar rezillik. beş dolar bayağı kötü geldi. altı dolar. A K de gelmedi, bıçak da gelmedi. Burası da eksi yazar. Son kasalardayız. Gelmiyor, güzel bir şey vuramadık. Her zaman şansımız yaver gitmiyor. Burada da güzel bir şey vurabilecekmişiz gibi gelmiyor. Son üç tanesi.
Bomboş iki buçuk dolar. İlk defa bu kadar düşünüyorum. Harbiden hiç şansımız yok. Son kasayı da gönderiyorum. Ondan sonra kar zarar durumumuza biz bakalım. Evet. yüzde doksan ben diyeyim zarar ama yine de yine de bakalım. Kârda mıyız, zararda mıyız bir görelim. Şu an ben bu çıkardığım skinleri bir satayım geleyim. Ondan sonra bakalım. Sattım geldim. Şu anda tam tamına dört yüz dolar zarara girdik. Yani bıçak çıkardık. Bir tane A W P kanon çıkardık ama kasanın fiyatı içindeki diğer skinler, yani güzel bir bıçak çıkarabilseydik, o bıçak yerine farklı bir bıçak çıkarabilseydik şu anda zararda falan değildik, hatta artıdaydık. Ama yapacak bir şey yok. Ee, bize çıkan bıçak oydu. iki yüz dolarlık bıçaktı. Yani diğer çıkardığımız A W P'de zararı telafi etmedi. dört yüz dolar zarardayız. Bu da böyle bir kasa, böyle bir videoydu. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.